Türkiye'de en çok domuz eti satan 6 şehir.
Birinciyi duyunca çok şaşıracaksınız.
İnsanları kandırarak mı?
Aynen, kebap diye domuz eti veriyor mesela.
Sen ciddi misin ya?
Aynen.
Böyle bir liste var mı harbiden?
Var var.
O zaman etleri meşhur. Adana kusura bakmasın ama en çok oradan duyduğumuz için böyle şeyler. Adana listede var mı?
Listenin 6. sırasında Adana var.
Oğlum nasıl bir şey bu ya?
Etli ekmekten dolayı Konya demek istiyorum.
Konya listenin ikinci sırasında.
Oha oğlum. Abi ne yapacak insanlar? Et diye gidiyorsun domuz eti. Bunu nasıl anlayacağız biz?
Ciddi misin ya?
Etli ekmek diye neyi yoktur acaba?
Ama ne yediğimiz belli değil ya vallahi.
İstanbul var mı?
İstanbul listede yok.
Marmara bölgesinden var mı?
Hayret. İstanbul yok hayret.
Marmara bölgesinden var.
Tekirdağ diyeyim köfte olduğu için.
Marmara'da.
Tekirdağ listede yok. Akdeniz'den bir tane şehire gitmiştik mesela seninle.
Tatil bölgesi mi?
Aynen.
Antalya mı?
Aynen. Listenin 3.
Oha.
sırasında Antalya.
Oğlum bir de bu Antalya'da bir lahmacun 1000 lira falan yani.
Bir turistik bölge daha var mı? Muğla.
Var. Muğla listenin 4.
Oo, Muğla'da var.
sırasında. Acaba turistler sevdiği için mi?
Ben sanmıyorum ya. Şimdi mesela tatile gidecek insanlar oraya. Bir lahmacunda 1.000 lira para veriyorlar.
Bu ne kanka? Ülkenin geldiği hale bakın. Bunlara gülüyoruz bir de ya.
Yüzde 1 milyon kar ya.
Aynen. Yine bir tane tatil şehri var mesela böyle. Marmara'nın altında.
Balıkesir mi?
Aynen. Balıkesir listenin 5. sırasında.
Listenin sadece birinci sırası mı kaldı?
Aynen, listenin birinci sırası kaldı.
Trabzon olabilir diye düşünüyorum.
Trabzon değil. Bir tüyo vereyim sana. Gidip gördüğümüz bir şehir yine.
İskender'in meşhur.
Aynen.
Bursa mı?
Bursa.
Aynen. Bursa listenin birinci sırasında.
Oğlum Bursa Bursa'da yere var ya İskender meşhur harbiden.
En çok
Muhtemelen hepsi domuz etli.
domuz eti satılan şehir Bursa yani.
Aynen, Bursa.